Herkese merhaba arkadaşlar, ben Robotistan'dan İlge. Bu videomuzda mBot Robot Kit'in telefon, tablet gibi akıllı cihazlarda nasıl kullanılabildiğini öğreneceğiz. Akıllı cihazlardaki uygulama sayesinde mBot'unuzu bilgisayar olmadan hem programlayabilir hem de manuel olarak kontrol edebilirsiniz. mBot için Makeblock firması tarafından iki farklı uygulama geliştirilmiş. Uygulamalardan ilki mBlock. Bu uygulama ile mBot'u programlayabilirsiniz. İkinci uygulamamız ise Makeblock. Eğer mBot'u farklı modlarda manuel olarak kontrol etmek isterseniz bu uygulamayı kullanabilirsiniz. İki uygulama da iOS ve Android cihazlarda mevcut. Dilerseniz iki uygulamaya da detaylı göz atalım. mBot'u çalıştıralım. mBlock uygulamasını açtığımızda eğer akıllı cihazımızın Bluetooth'u açık değilse açmak için bizden izin isteyecektir. İzin verip bağlantının kurulması için cihazı mBot'a yaklaştıralım. Bağlantıyı tamamladığımızda mBot bizi selamlıyor. Program içerisinde iki bölüm mevcut. Bu bölümlerden ilki Story modunda bölümler halinde mBot'u nasıl kodlayacağınızı size öğretmekte. Hatta hiç programlama bilginiz olmasa bile bu kısımdan başlayarak kodlama öğrenebilirsiniz. Bölümler müfredat niteliğinde giderek zorlaşıyor. Panda bölümlerde size yardımcı olmak için gerekli açıklamaları yapıyor. Kodu tamamladığınızda oynat tuşuna basarak deneyebilirsiniz. Bölümlerde doğru programı yazdığınızda bu program mBot üzerinde çalışıyor ve en sonunda mBot sevinç gösterisi yapıyor. Artık sonraki bölümlere geçerek programlama yeteneklerinizi arttırabilirsiniz. Story modundan çıkıp Create moduna girelim. Eğer kodlama biliyorsanız veya Story modu ile kodlamayı öğrendiyseniz artık mBot'u bu kısımdan sadece akıllı cihazı kullanarak kodlayabilirsiniz. Blokları sürükledikten sonra oynat butonu ile yazdığınız kodu mBot üzerinde çalıştırabilirsiniz. mBot üzerinde ledleri bir saniye aralıklarıyla kontrol etmek için basit bir kod yazalım. Gördüğünüz gibi bilgisayara ihtiyaç olmadan mBot'u basit şekilde kodladık. mBlock uygulaması bilgisayar ortamındaki uygulamanın basitleştirilmiş halidir. mBlock uygulamasından sonra diğer uygulamamız olan makeblock uygulamasına geçelim. Bu uygulama sadece mBot için değil, Makeblock firmasının ürettiği tüm ürünleri kontrol etmek için tercih edebilirsiniz. Uygulamaya girdiğinizde bağlantıyı kurmak için akıllı cihazınızı mBot'a yaklaştırmamız gerekiyor. Bu aşamada eğer Bluetooth açık değilse bizden tekrar izin isteyecektir. Ve bağlantı tamam. Play bölümüne girdiğinizde mBot'un farklı özelliklerini kullanabildiğiniz bölümler mevcut. Drive kısmına girdiğinizde mBot'u kontrol etmek için bir arayüz gelmekte. Joystick'ten kontrol edebileceğiniz gibi sağ taraftaki hazır hareketleri de yaptırabilirsiniz. Yeşil buton mBot'un hızlı bir şekilde ileri doğru gitmesini, sarı buton kendi etrafında dönmesini, mor buton ise sağ sol hareketleri yapmasını sağlıyor. Lamba simgesiyle kart üzerindeki ışıkları açıp kapatabilir, hoparlör tuşu ile de kart üzerindeki buzzer'dan ses çıkartabilirsiniz. Draw ve Run moduna girdiğinizde mBot ekranı çizdiğiniz rotayı izleyerek ilerleyecektir. Müzik modunda üst kısımda müzikleri çalabilir veya kendi piyanonuzu kullanarak müzik çalabilirsiniz.
Müzik konusunda çok yetenekli değilim. Ses kontrol kısmında mBot'a sesli komutu vererek istediklerinizi yaptırabilirsiniz. Turn right. İşte bu kadar kolay. Create modunda ise kontrol arayüzünü kendiniz oluşturabilirsiniz. Move Display ve Sense kısmında butonları sürükleyerek kullanabilirsiniz. Custom seçeneğinde butonları seçip bu butonların içerisinde kodları değiştirerek özel görevlerde atayabilirsiniz. Arayüz tasarımı bittiğinde Play butonuna basıp kullanıma başlayabilirsiniz. Buradan çıkmaya çalıştığınızda arayüzü kaydetme seçeneği gelecek, isim vererek daha sonra kullanmak için kayıt edebilirsiniz. Build bölümünde mBot'un montaj aşamalarını gösteren bir animasyon mevcut. Adım adım montaj aşamasını takip ederek rahat bir şekilde montaj yapabilirsiniz. Son bölümümüz olan Expand bölümünde mBot eklenti paketleri ile özelleşmiş halleri yer almakta. Hangi eklenti paketini kullandıysanız ilgili olanı seçerek kullanıma başlayabilirsiniz. Eklenti paketlerine video açıklamasından veya yukarıdaki linkten ulaşabilirsiniz. İncelemiş olduğumuz iki uygulamayı da kullanarak bilgisayara ihtiyaç olmadan dilediğiniz ortamda rahatlıkla mBot'u kodlayabilir veya kontrol edebilirsiniz. Her zaman bilgisayar yanınızda bulundurmuyorsanız ve bu zamanlarda kodlama keyfinden uzak durmak istemezseniz mBot en iyi tercih olacaktır. Hatırlatmamız gerekirse uygulamaları kullanırken bağlantı için Bluetooth kullanılmakta. mBot'unuz Bluetooth modeli ise hemen kullanmaya başlayabilirsiniz. Eğer iki nokta dört gigahertzlik model ise Bluetooth modülünü temin edip modül değişikliği ile bu özelliği mBot'unuza kazandırabilirsiniz. Video açıklamasından veya yukarıdaki linkten Bluetooth modülüne ulaşabilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha güzel içerikler üretebilmemiz için videomuzu beğenmeyi ve bu içeriklerden hemen haberdar olmak için şuradaki butona basarak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağ ve sol taraftaki bağlantılara tıklayarak da diğer videolarımıza erişebilirsiniz. Video hakkındaki merak ettiklerinizi ve sormak istediklerinizi aşağıdaki yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.